Hepinize hayırlı günler. 9 Ocak Pazartesi Bursa yarışlarında 9 koşulu programla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Pazar günü derbi günüydü. Fenerbahçe Galatasaray maçı 3-0 Galatasaray'ın galibiyetiyle noktalandı. Biz sevinen taraf oldu. Fenerbahçeli dostlarımız üzülen taraf oldu ki Fenerbahçe stadında uzun seneler yenemiyorduk Fenerbahçe'yi ama artık o zinciri kırınca üst üste galibiyetler de gelmeye başladı. Tüm Galatasaray taraftarlarını tebrik ediyorum. Fenerbahçe taraftarlarına da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Renk taşlarımızda yüzümüz bu akşam gülüyor. Hepiniz rahat uyuyun diyorum sevgili dostlar. Fenerbahçeli dostlara da inşallah ileriki maçlarda başarılar diliyorum. Adı üstünde spor, yenmek de var, yenilmek de var sevgili dostlar. Şimdi kimsenin de kalbini kıracak değiliz. Yarın Ali Sami Yen'e gelir, onlar kazanırlar. Hayatta da olduğu gibi kazanmak da var, kaybetmek de var. At yarışının içinde de bu var sevgili dostlar. O yüzden bütçeyi aşmadan oyunlara iştirak etmenizi öneririm. Bursa'da 3. koşuyla birlikte yedili plase heyecanı başlayacak. O heyecana ben de sizleri yedili plaseden 9. koşuya dek ortak etmeye çalışacağım. İlavelerle, küçük kurgularla altılı ganyanın içinde var olabilirsiniz. Akşam İzmir ve Adana yarışları noktalandı. Adana'da özellikle son koşuda Çukurovalı dokunuşuyla beşli ganyan ve altılı ganyanı bulan dostlarımı da tebrik ediyorum. Bazen yazılmayacak atları yazmak da bir meziyettir sevgili dostlar. Yani küçük dokunuş hep önemlidir, hep söylerim. Sizler de zaman zaman hiç düşünmediğiniz atları ilave edin. Yapın bunu sevgili dostlar. At yarışını zaten doğrusu bitse her gün 10 lira verir. Cazip at gelecek ki kıymetli olsun. Bu neticede de iştirak ederken mutlaka dokunuşları yapmayı unutmayın. Mümkün oldukça zaten benim ön planıma çıkan bir cazip at düşerse önüme hem YouTube'da hem de WhatsApp grubunda mutlaka ilk at veririm sevgili dostlar. Bugün de var öyle bir at. Yarın muhtemelen AGF'de plase konumda çıkar. Hatta belki de cazip konumda da çıkar ama muhtemelen yakalayan yakalayacaktır sevgili dostlar. Sadece bu işi ben yapmıyorum. Bu işi layığıyla yapan birçok insan vardır. Sizler de takip ediyorsunuzdur. Benden aldığınızda, ondan aldığınızda birleştirip oyunlara iştirak ediyorsunuzdur. Bu da sizin oyun tarzınız. Herkese saygı duyarım. Yani kim kime inanıyorsa onunla yolculuk etsin. Benden mutlu olmuyorsa adam zaten bu videonun karşısına geçip beni izlesin istemem sevgili dostlar. Yani o kendi inandığını yapsın, inan daha makbule geçer. Her zaman da dile getiriyorum. Kenan Yavuz Arslan, selam Hasan abi. İbrahim Doğan iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum. Canlı yayına gelen dostlarım beğeni butonlarına basarlarsa sevinirim.
Haklısın, içimizden geleni senin verdiğin atları da yazarak gayet güzel oluyor. Allah razı olsun demiş Ali Emre Saraç'a da teşekkürler. Dostumuz gayet güzel özetlemiş aslında. Üçüncü koşu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 4 şart mücadelesinde start aldığı son yarışında maratoncu olunca tutmak zorunda kalan, bugün kendi yarışını koşacak olan, bugüne kadar Bursa'da 7 kez koşup 6'sını kazanan, gerçekten süratli bir yapısı olan, yere yakın ama gücü olan 6 numaralı Hakna bugün Mustafa Çiçek'le ilk kez start alacak. Bu 1400'de 4'te 2 yapan Hakna bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Gücünü de sahaya koymak için gayretini gösterecektir. Ama tabii ki inandığınız başka bir isim varsa yedili plase değer verebilirsiniz. Ama en azından Hakna ilk ikiden düşmemek için gayretini de Mustafa Çiçek'le gösterecektir. Geldik günün dördüncü koşusu, aprantilere mahsus mücadele, yamak bir yarış. Hayrettin Yıldırım iyi akşamlar yazmış. Sedat Selçuk iyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum dostlarıma. Aprantilere mahsus mücadelede iki tane Kutlu Ekürüsü'nün kısrağı var burada. Biri 4 numaralı Balmelda, diğeri 8 numaralı Şans Kaynağı. İkisi de önde giden at. Bunlar birbirini temizlerse yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Şimdi muhtemelen direktif biri bekleyin diyecek ilgilileri. Ama apranti tutamaz. At durmaz. Atlar birbirini götürür. Başka bir isim eser gelirse bilmiyorum değerli dostlar. O yüzden biz yine doğru tarafta kalalım. Startla birlikte başa geçmesini beklediğim Uğur Levent de bu yarışa katılan, numarayı alıp sonunu getirmeye çalışacak olan 4 numaralı Balmelda yarın altılı ganyanın ilk ayağında ağzımızı tatlandırabilir sevgili dostlar. Ama tabii ki önde bir sürat alırsa o zaman esip geçen olursa da yapacak bir şey yok. Fatih Batmaz selam, kolay gelsin demiş. Teşekkür ediyorum Fatih Bey'e. Hemen geçiyoruz 5. koşuya. Bugün çok uzatmayacağım. Malum derbiyi yüksek sesle izlediğimiz, heyecanlandığımız için hepimiz yorulmuşuzdur. 10 dakikada bitirmeye çalışacağım. 5. koşu 3 şart X mücadelede start aldığı son yarışında yeniden kendine gelen, bugün gizli ekürüsünün ön tarafı hamle yapacağı yarışta arkalarda iyi bekleyecek olan, her geçen gün üzerine koyan Gümbür Gümbür'ün öz kardeşi 3 numaralı Emin Adam Tolga Yıldız da bu yarışa katılacak. Birbirlerini tanıyorlar. Bana göre doğru yerde kalması halinde pistin dışını bulursa daha güçlü hücum edecek olan 3 numaralı Emin Adam kendinden emin şekilde gelip bugün Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında bana göre en şanslı isimdir sevgili dostlar.
Geldik günün 6. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin kısa vade 6 mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son iki yarışında önce Yeşil Bursa ardından Kubilay koşusu koşan, bugün evinde kalan. Yarışa baktığımızda liderliği alacak, Neos'u yakın takip edecek iki rakibi kontrol altına alıp sezona zımba gibi giren jokeyi Özcan Yıldırım'la bu yarışa katılacak olan 4 numaralı Color of Light bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Bursa pistini de tanıyor. Sonlarda mutlaka kuvvetiyle etkili gelecektir diye düşünüyorum. Ama tabii ki inandığınız farklı bir isim varsa her zaman olduğu gibi küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Ne diyoruz? Her zaman dikkatli olalım sevgili dostlar. Geldik günün 7. koşusu. Yine 3 şart X mücadele. Bu kez 3 yaşlı İngilizler start alacak. Start aldığı son yarışını 3 ay sonra koşan, karşılarda gayet jokeyini uğraştıran, düzlüğe çıkınca adeta anneannesini bizlere hatırlatan 7 numaralı Sforza Ring. Saçaklı'nın torunu sevgili dostlar. Ben bugün sonlarda etkili gelmesini beklediğim Gökhan Kocakaya ile bu yarışa katılacak Sforza Ring'i birinciliğe yakın görüyorum. Bakalım anneannesi gibi düzlüğü en etkili koşan isimlerden biri olacak mı? 7 numaralı Sforza Ring sevgili dostlar. Evet, 6 dakika oldu. 17 tane beğeni var. Dostlarım canlı yayında olanlar beğeni butonlarına basarlarsa memnun olurum. 42 tane canlı yayın izleyicisi var. O da muhtemelen 44'ü birazdan geçecektir. Haydar Ustam yazmış, buradayız demiş. Kara Mürsel Haydar Ustam'a da selamlarımı gönderiyorum. 0553 425 59 30 at yarışlarına yeni bir renk, yeni bir heyecan. Önce gidişat, sonra iyi at. Anlayana hizmet, anlamayana külfet katmak istiyorsanız sizler de bu hafta heyecanı Yeşil Bursa ile birlikte başlayacağımız altılı ganyan kurgusunda takip edip önce gidişatı sonra iyi atı idman pistinde beğenilen isimleri, Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki tüm şanslı isimleri. Malum 2023 yılında Kocaeli'de başladı. Perşembe günü Kocaeli'de birçok dostumun şanslı olduğu bir gün olmuştu. Bakalım pazartesi biliyorsunuz Adana ve Antalya yarışları birlikte gerçekleşiyor. Hepsinin heyecanına ortak olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alıp yarış günleri ailesinin içinde yer alarak at yarışlarına farklı bir renk, farklı bir heyecan, küçük dokunuşla küçük paralara büyük kazanç elde edebilirsiniz. Ve geldik 8. koşu 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde start aldığı tek yarışında çok hızlı koşan, çok hızlı koşunca duvara çarpan abisi gibi muhtemelen ikinci startında maiden'a veda etmeye yakın olduğunu düşündüğüm 6 numaralı One More Chance sevgili dostlar. Onur Atmaca ile son galobunu yaptı. Ayağına çabuk hızlı koşmayı biliyor. Malumunuz Lord of Yıldızer'in anne kardeşi Sindeş kendinin temsilcisi yarın muhtemelen AGF'de plase konumda çıkabilir. Ben birinciliğe yakın görüyorum. İnandığınız atlar varsa mutlaka küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Ayağı çabuk, Gönlü de çabuk olacak mı? İzleyelim, görelim. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. Son koşuyu da yorumladıktan sonra Bursa'da 7'li plaseden başlayarak ikinci altılı ganyanı sizler için detaylandırmış olacağım. Sizler hem videoyu sonrasında izleyecek dostların beğeni butonlarına basmasını, yorumla destek olmasını da her daim dile getiriyoruz. Şimdiden tüm yayını izleyen binlere teşekkür ediyorum. Yanımda duran, her daim benimle at yarışını koklayan, heyecanı benimle yaşayan, bugüne kadar destek olan tüm dostlara da teşekkürlerimi gönderiyorum. Son koşu start aldı. Son uzun mesafeli yarışı ölçü olmayan. Bugün tam istediği mesafeye sprintini yaptığı pilotu Mahmut Turan'la gelen. Mahmut da son dönemde sessiz ama yavaş yavaş formunu arttıracaktır. Bana göre 8 numaralı hedefim sonlarda hedefi 12'den vurmaya yakındır sevgili dostlar. Ama inandığınız farklı bir isim varsa her zaman küçük dokunuşlarla çarpı atmayı unutmayın. Kısa mesafeli yarışında çok kapanan 8 numaralı hedefim bugün Mahmut Turan'la son koşuda hedefe noktayı koyacaktır diye düşünüyorum. Sizlerin inandığı farklı isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi de unutmayın. Yayına gelen dostlarıma teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bol bereketli, iyi kazançlı, iyiliğinde iyi olduğu güzel bir gün diliyorum. Kalbinizi temiz tutun. Elbet doğru da sizi bulur sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.